Gelin ha dostlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber ne? Ne oynayacağız Mustafa?
Ne bileyim ben kardeşim.
Ne oynayacağız Eslem?
Ne bileyim.
Ne oynayacağız Niyazi? Ne bileyim abi. Evet, e, önceden önce sizinle yapacağımız bir şey var. Eslem uçuyor. Gel vatandaş gel. Her şey. Oğlum biz imana mı geldik? Niye gözlerim kapalı benim yüzüm? Yüzüm gözüm kapalı benim ya, tövbe estağfurullah. Evet, bir tane eşyalar alalım değil mi? Daha için ihtiyacımız var.
Abi ya benim bir tane arkadaşım gelmiş abi, niye giriyorsun?
Daha ay, araba kurtarma diyor ya. Evet.
Abi bir tane kız kişi geldi ya.
Biraz bir şeyler alalım değil mi? Evet, bir tane bir şeyler alalım. Şimdi ee, evet bir tane el feneri alalım. Yani el fenerine ihtiyacımız var değil mi? Bakalım el feneri. E, oha seksen mi?
Alırım ben istesem.
E, tamam neyse.
Karakter de altmış dokuz.
E, e, biz gelin gidelim ya. Hadi biz gelin gidelim ya. Neyse hadi biz gidelim zaten değil mi? Ya ben de gaz maskesi mi takıyorum sanki bana ya, tövbe estağfurullah ya.
Arkadaşlar beni bekleyin.
Maskemi açalım.
Arkadaşlar beni bekleyin.
Gözlükler de gerek yok bence. Heh, böyle daha güzel ya. Önümü göremiyordum ya.
Arkadaşlar ben geldim. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Dı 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 dı.
Kar yolculuğuna mı çıkıyoruz? Krese mi belli değil. Hı. Arkadaşlar e, tespitime göre herkes nerede lan? Hmm. Evet, şuradan gidiyoruz.
Eee yolu da bilmiyorum.
Evet, şuraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bilemeyenler buradan. Bakın buradayım arkadaşlar. Şu anda gerçekten
Aramızda
ben Pumpkin'i nasıl alacağım acaba ya? Pumpkin'i nasıl alacağım? Ya Pumpkin'i nasıl alacağım ben? Yardım edin ya. Mustafa ben Pumpkin'i nasıl alacağım?
Haydi gidelim arkadaşlar.
Ben hala anlamadım hala. Pumpkin, Pumpkin, Pumpkin. Gelin gidelim ya.
Arkadaşlar.
Aa, Pumpkin bana dokunuyor. Mustafa ben nasıl alacağım onu? Hadi gidelim arkadaşlarca. Hop tamam. Hop hop. Eh tamam. Aa, aa, ölüyorum. İlk başta. <laughs> Evet gidelim hop. Evet. Ya buralar bebek ya. Aa! Bu taraftan gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün ölme günümüz. Rahmetli parkur yapmayı çok <laughs> severdi.
Önümü göremiyorum ki zaten.
Anam.
Oğlum on kişi gel.
Öldüm, öldüm.
Oğlum on kişi geldik, yanıma bir kişi geliyor ya. Evet arkadaşlar bakın güneş patlayacak, patladığı anda ne olacak? Puf, puf, puf. Bak böyle bir renk olacak ve artık neyse yok bir şey. Evet öbür tarafa geç bakalım Musti.
Ah.
Ya öbür tarafa geç derken ya sizin ben Türkçenizi var ya.
Öldüm.
Öldü. Gelin gidelim arkadaşlar ya, gündüzken daha güzel. En azından karlar mutlu. Güneş var mı? Evet bizim gibi umudu yok.
Güneş ve ay tutulması nasıl oluşur?
<laughs> Eslem de ölecek. Eslem'e öleceğini söylesek mi? Neyse gelsin bakalım. Hmm, abicim.
Dı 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 dı.
Abi yazık kafana ya. Ah düşüyordum oğlum.
Ben de. Biz nereden gidiyoruz? Ayı gibi buraları tırmanmanıza gerek yok arkadaşlar. Ben mal.
Evet buradan gidelim. Ee, Musti.
Ha.
Eslem nerede?
E sen nerede? Aa burada.
He, önümüzdeymiş. <laughs> Eslem konuşabilirsin.
Vallahi düşüyordum abi.
Kör müsünüz siz ya?
Yok. Köyüz. Hop. Hop. Hop yavrum. Ba- pardon.
Anam.
Hop. Hop.
Abo.
Hop. Hop. Evet. E, ah ah acıdı acıdı acıdı. Evet, gidiyoruz şimdi arkadaşlar. E, Musti ve Eslem öldü. Neyse bir şey diyecektim de. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sonra. Arkadaşlar buraya geçemeyen de ölsün diyecektim de. Ya Musti ve Eslem kağıt atıyorsun. <laughs> Yüzüm gözüm gidiyor. Evet arkadaşlar hem kar yolculuğunda hem de kağıt yolculuğunda. Kar ve kağıt eski, e, e, eskiliği mi? Azerbaycanlı kardeşimize yardım edeceğim. Evet şuradan hop. Lan öldüm. Ölüyorum. Abicim dur. Abi dur. Lütfen dur ya. Azerbaycanlı kardeşimiz ölüyor.
Sen pekmez misin ya?
Biraz akıllanın lan.
Lan.
Biraz akıllanın lan.
Lan.
Kanka onu Ali, AliExpress'ten aldık.
Gerçekten mi?
Ne diyorsun kanka?
Lan.
Niye başladı kanka?
Seni görünce dayanamadım. Dilim damağım kurudu, yemin ediyorum.
Bizim şeyde oynayalım mı sonra? Video.
Yo. Evet arkadaşlar, e, gidiyoruz şu anda. E, bakıyorum bakıyorum bir şey gözükmüyor orada. Beyaz sisi mi gördüm ben? Evet, e, beyaz sisi gördüm. Ben, ben, ben göremiyorum. Evet sonra. Evet sonra gidiyoruz. Evet sonra hop. Oh sonunda. Hop. Gece olduğu için göremiyorum ki. Hop.
Alo. Alo. Alo.
Hı hı, alo kardeş. Hayır hayır dur, öleceğim öleceğim. Öldüm ya. <laughs> Öldüm. Yani oradan geçemeyen de ölsün yani, değil mi? E şuradan bak durun. Şimdi bakın bekleyin. Fıtı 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 fıtı. Ya buradan geçemeyen de ölsün ya. Dur geçeyim ben şuradan. Arkadaşlar buradan geçemeyen. Sıkıştım lan. Adam denize gidiyor. Son yüzü, son nefesim. Ölüyorum abi. Kayaya sıkıştım. Sizi sevmiyorum. Abone de olmayı, like de atmayı. Burada geçemeyen de ölsün ya.